Aa, günaydın.
Günaydın. Firdevs Hanım uyuyor da.
Kimse kalkamadı daha. Bizimkiler de uyuyor.
Nereye siz, hastaneye mi?
Evet, hoşça kal.
Güle güle. Benden de Beşir'e selam söyleyin.
Söylerim.
Hazırladın mı Nihal Hanım'ın arabasını?
Hı hı. Evet efendim.
Baba, Nihal çıktı.
Heh, tamam.
Sen de gitseydin hastaneye. İdare ederdik biz.
Nihal.
Günaydın.
Ben de gelebilir miyim seninle?
Tabii gelin.
Beşir'i bir göreyim. Yanında olayım ben de.
Çok sevinir. Hadi.
Bir dakika, paltomu alayım geliyorum.
Siz de mi gidiyorsunuz?
Evet. Şayeste mutfak sana emanet. Sait garajı temizlemeyi unutma.
Hı hı.
Yokum diye yayılmayın. Sonra külahları değişiriz. Nesrin, kahvaltı hazırlanmadı daha.
Tamam, çıkıyorum.
Tamam tamam, bekletme sen kızı, koş.
Baba. Selam söyle.
Günaydın.
Günaydın. Nihal nereye gitti sabah sabah?
Hastaneye. Beşir gelecekmiş ya bugün. Sabaha karşı Behlül Bey aramış. Uçağa biniyoruz demiş. Burada ambulans bekleyecekmiş havaalanında. Alıp hastaneye götüreceklermiş hemen.
Bir de konvoy yapsaydı bari şöyle tantanalı.
Efendim?
Beşir Bey'in dönüşü muhteşem oluyor diyorum.
Günaydın.
Beşir'e artık daha fazla yüz verme.
Günaydın dedim Bihter.
Bu eve dönmesin bir daha lütfen.
Ne oluyor sabah sabah? Rüyanda mı gördün?
Çok düşündüm dün gece. Çok taviz verdin sen o çocuğa. Hastaysa hasta geliyormuş işte bugün. Yatacakmış hastaneye.
Evet.
Behlül Nihal'i aramış. Alandan ambulans alıp hastaneye götürecekmiş.
İyi.
Adnan sen ne dediğimi anladın mı benim? Tedavi ise tedavi. Baktırıyorsun işte yeter. İyileştikten sonra alıp getirme yine buraya.
Sakin ol. Sabah sabah bu öfkeyi anlayamadım ben.
Elinden geleni yaptın onun için. Üzerine düşen her şeyi yaptın ama yeter artık. Seni daha fazla suistimal etmesine izin verme.
Sen bütün gece bunu mu kurdun yoksa?
Evet. İstemiyorum onu bu evde kesinlikle. Haddini bilmezin Nihal'e karşı neler hissettiğini biliyorsun. Bütün bunlardan sonra bile bile gel otur yine kızımın etrafında dolaş diyecek halin yok herhalde.
İyileşsin çocuk önce.
Öncesi sonrası yok Adnan. Beşir bir daha bu eve gelmemeli. Nihal için de en doğrusu bu.
Ay nerede kaldı bunlar?
Doyamadılar birbirlerine. Nihat hadi.
Geliyoruz.
Doruk da çok özlemiş bizi. Akşam görünce nasıl sevindi. Heyecandan çığlık attı.
Canım.
Bakıcısının kucağından böyle atlıyor üzerimize.
Bu kız çok iyi çıktı Peyker. Siz yokken her gün kontrol ettim. Canı gönülden ilgileniyor çocukla.
<laughs> Çok memnunuz biz de ondan. Alıştık da birbirimize.
Gel. Gel biraz da burada oynayalım ha. Anne kıskanıyor bak çağırıyor.
Otur kahvaltını et, gün sizin. Bol bol oynarsınız.
Akşam Çetin'in davetine gitmeyecek misiniz?
Çok yorgunum ben. Akşama kadar kendime gelip de hazırlanamam. Serilir yatarız bütün gün.
Oğlumuzu da aramıza alırız değil mi oğlum?
E sizden alırız haberleri nasıl olsa.
Çok istiyordum ama ben de gidemeyeceğim maalesef.
Neden?
Hilmi de davetliymiş. Çetin aradı dün gece. Hilmi de geliyor, senin için bir sakıncası var mı diye sordu. Yok dedim ona ama gitmemek en iyisi.
Ya niye böyle bir şey sordu sana? Bozuk olduğumuzu biliyor mu?
Çetin benim çok eski arkadaşım Nihat. Duymuş etraftan. Geçen akşam baloda sordu. Detaya girmeden söyledim ben de boşanmak üzere olduğumuzu.
E madem öyle bile bile niye çağırmış onu da?
Bir yanlışlık olmuş dedi. Halbuki çok da istiyordum gitmeyi.
E belki de o gitmez.
Yok, o riski göze alamam.
Biz de gelelim seninle.
Yok yok, karşılaşırız tadımız kaçar yine.
Öbür türlü de onunla karşılaşmaktan kaçtığımızı düşünüp sevinecek ama.
Çocuk gibi nispet mi yapacağız Nihat, sen de.
İstiyorsun anne sen bu geceye gitmeyi. Yanında olacağız işte. Gideriz değil mi Peyker?
Aa tabii gideriz. İlginç olabilir.
Dinlenecektiniz ama.
Oho, akşama daha çok vakit var.
Kahvemi içip kalkayım o zaman. Bir sürü işim var. Sonra hazırlanmaya vaktim kalmaz.
Peki.
Günaydın.
Günaydın, buyurun.
Beşir Elçi getirildi mi acaba yurt dışından gelen hasta?
Nihal?
Tamam, teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Özledim seni.
Ben de.
Merhaba efendim.
Merhaba.
Nasıl bizim oğlan?
Yolculuk yordu biraz. Oksijen verdiler, odaya aldılar.
Ay yazık ona. Nerede, hangi oda?
Bu tarafta, gelin.
Bizi görünce heyecanlanmasın sakın.
Buraya geldi diye çok heyecanlandı zaten. Sakinleştirici verdiler, burası.
Ha. Beşir? Hoş geldin Beşir.
Evlatçım.
Heyecan yapma sakın, konuşmaya çalışma.
Üzdün bizi oğlum. Korkuttun bizi. Çok korkuttun. Bizi bırakıp gider misin, böyle olur işte. Gemilerde bakamadın kendine. Nüksetti hastalığın. Ah, büyük sözü dinlemedin.
Alınır.
İnşallah.
Ablam yanında mı? Biz de gidelim baba.
Yarın gideriz Bülent.
Yok amca. Bugün zaten kendisi çok yorgun. Sabah hastaneye gittiğimizde bir nöbet geçirdi. Oksijen verdiler, sonra sakinleştirici falan filan. Muhtemelen yarına daha iyi olacak gibi görünüyor.
Hı hı.
Ben bir duş alıp uzanayım biraz.
Behlül, çok teşekkür ederim.
Anneme bakayım ben ne yapıyor. Akşam ne giyeceğine karar verebilmiş mi?
Aa, Nihal, burada mıydın sen? Ben Behlül Bey'le gittin sandım.
Ha yok, gitmedim.
Beşir uyudu. Çok öksürdü bir ara. İğne yaptılar, rahatladı.
Hı. Beşir benim yüzümden gitmiş, öyle mi?
Yok canım, ne alakası var?
Konuştuklarınızı duydum. Benim yüzümden. Ne aptalım, hiç anlamadım. Aklımın köşesinden bile geçmedi. O benim arkadaşım. Beşir'im o benim. İnanamadım. Deli. Yıllardır içinde neler biriktirmiş meğer. Aslında onu öyle iyi anlıyorum ki. Birbirimize o kadar çok benziyoruz ki.
Nihal, içeri gelebilir miyim canım?
Süleyman Efendi sabahkinden çok farklı dedi. Çok güzel yemiş yemeğini. Rahat rahat uyuyormuş şimdi. Yarın ben de gideceğim Beşir'i görmeye. Nihal? Canım iyi misin sen?
Hı hı.
Hiç sesin çıkmıyor.
Ne bileyim ben. Konuşmak için bile enerjim yok. Hiç gitmek istemiyorum şu davete.
Biliyorum. Canın çok sıkkın ama git. Değişiklik olur, iyi gelir sana. Hadi herkes aşağıda.
Firdevs Hanım nasıl abarttı olayı? Çok önemli davet, çok önemli diye. Gören de hayatında ilk defa davete gidiyor sanır.
Yine her zamanki gibi çok şık. Senin kadar değil ama.
Hülya Hanım da buraya gelecekmiş.
Geldi bile aşağıda.
Aa.
Hı. Babanlar da hazır. Birer kadeh bir şey içip öyle çıkacaklarmış.
Halam da bize uğramadan doğrudan müzeye gidecekmiş.
Hadi durma burada, sen de in artık aşağı. Gerçekten çok güzelsin bu akşam.
Teşekkür ederim.
Hadi.
Behlül?
Efendim?
Biz birazdan çıkıyoruz.
Tamam.
Hadi hoşça kal.
İneceğim ben de aşağı. Görüşürüz.
Görüşemezsek sana iyi geceler.
İneceğim.
Peyker Hilmi Önal da geliyormuş deyince nasıl oldum birden? Tüylerim diken diken oldu.
Aman canım size ne? Geliyorsa geliyor.
Ben de çok gerildim. Bayılır öyle ortamlarda tatsızlık çıkarmaya.
Bir şey yapamaz, korkmayın. Hem biz düşmandan daha kalabalığız.
Sinir.
Peyker de geliyor mu?
Hı hı.
Evet.
Dua edelim de kötü bir şey yaşanmasın.
Ay yapmayın rica ederim ya. Şimdiden asılmasın suratlar. Bu gece eğlenmeye programladım ben kendimi. Hilmi Önal bile keyfimi kaçıramaz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Nihal. Bu prenses benim kızım mı?
Maşallah.
Çok güzelsin taklım.
Sen de çok yakışıklısın taklım.
Ben artık tezahürat yapmıyorum. Alıştım bu hallerine.
Gecenin yıldızı belli oldu.
Gençlik şekerim ışıl ışıl parlıyor.
Hı hı.
Deniz Hanım ne içersiniz?
Teşekkür ederim, bir şey almayayım.
Ay Deniz Hanım Süleyman Efendi ile konuşmuş. Beşir daha iyiymiş.
Biliyorum, haberim var.
Bizim denizci pusulayı şaşırıp karaya vurdu.
Rahatsızlandı, hastanede yatıyor yani.
Aa, şoför değil mi? Söylüyordunuz.
Şeytan diyor, geçir bardağı kafasına.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Aa.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Sen de mi geliyorsun?
Evet. Seni yalnız bırakmak istemedim.
Yaşasın. Behlül de geliyor.
Ha.
Ekip tamamlandığına göre çıkalım mı?
Bize biraz izin verir misiniz?
Tabii.
Nihal. Konuşabilir miyiz?
Ne oldu?
Gel.
Ne konuşacağım?
Gel.
Bihter, bir şey içer misin?
Hayır, teşekkür ederim.
Çok merak ettim şimdi neler oluyor? Ay.
Aslında bu konuşmayı içeride de yapabilirdim. Ama yani belki sen... Çok çok güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim.
Nihal, bir süredir böyle ortada kalan bir durum var. Yani konuşamadığımız, gelgitlerle devam eden bir durum. Tam açıklığa kavuşmamış. Yani sen benim için çok değerlisin. Sana aldığım gülü ömür boyu saklayacağını söylemiştin. Bu yüzüğü de ömür boyu parmağında taşırsan beni çok mutlu edeceksin.
Benimle evlenir misin Nihal?
Bunu herkesin duyması lazım. Baba bak. Behlül bana evlenme teklif etti.